Bekleyin burada. Sakin sakin bekleyin. Yani elinizden geldiği kadar sakin, anlaşıldı mı?
Siz önden buyurun müdürüm.
Hüsnü.
Biz de giriyoruz müdürüm. Başka yolu yok.
Hadi hadi. Kolay gelsin müdür.
Burada olmamanız gerekir.
Ne yapacaksın? Dışarı mı attıracaksın beni?
Hafızan kuvvetli midir Mesut komiser?
Fena sayılmaz.
Güzel. Ama ben yine de bir hatırlatmada bulunayım sana. Dinle bakalım şunu.
Şu iznini çıkaramadığımız adam.
Kim abi?
Zekeriya mı? Ha, o. Mahkemeden teknik izleme izni çıkmamıştı hani.
Evet.
Girip bakıyorsun hemen.
Anlamadım.
Usta ne diyorsun sen ya?
Nasıl bakıyoruz abi izinsiz?
Başımıza iş alırız, olur mu öyle şey?
Ben alıyorum sorumluluğunu. Ver evrakı imzalayayım.
Abi yakarsın başımızı.
Kimseyi yakmıyorum kızım. Yaz benim sicil numaramı altına. Bir şey olmaz. 40 tane soruşturma geçirdik. Bir tane daha gelir. Ne yapalım?
Usta dur bakalım.
Evet. Konuş bakalım, seni dinliyorum.
Bize ortam dinlemesi mi yaptınız lan?
Terbiyeni bozma.
Ben hayatımda böyle rezillik görmedim. Sen gördün mü Cemal? He?
Hiç bana sıçrama Arif. Elimizde kapı gibi mahkeme kararı. Sen ve ekibin kanunu çiğnedi. Usulsüz teknik takiple aldınız Zekeriya'yı.
Biz de Zekeriya'yı mı savunuyorsun sen?
Katilleriniz bayağı kıymetli.
Lafını bil komiser.
O Zekeriya iti hepimizi öldürüyordu. Az kalmıştı. Çok az.
Murat tamam.
Ya Zekeriya'yı falan geç Korkut. Sadede gel. Derdiniz ne?
Derdimiz falan yok. İşimizi yapıyoruz biz.
Hangi iş? Kimin işi? Şşş! Sakın aklından bile geçirme. Yazık olur aslanım sana. Çok yazık olur.
Komiserim.
Otur! Cevap ver bana Korkut. Kimsin lan sen? Kimin köpeğisin?
Kendine gel. Rolünü şaşırma Mesut. Sen sorguya çekilensin burada. Ben çekiyorum seni, ben!
Ben!
Ben komiser Mesut Güner'im. Sen beni sorguya falan çekemezsin. Feriştahım gelse çekemez. Niye biliyor musun? Ha? Niye? Niye biliyor musun? Çok basit Korkut, çok basit. Çünkü ben namusluyum. Sen namussuzsun. Seni milli oyuncak gibi grup grup üstüme salanlar var ya. Seni yemleyenler. Onlar da namussuz. Alayınız namussuzsunuz. İnanmazsan bu duvarlara sor Korkut. Ben komiser Mesut Güner'i. Bu dört duvar arasında çok kafa patlattım ben. Bu duvarlar şahit. Bu duvarlar biliyor. Bir tek masumun kanı bulaşmadı elime. Benim kursağımdan bir tek susam tanesi bile geçmedi. Hakkım olmayan. Anladın mı lan? Anladın mı lan?
Sen kim diyorsun lan?
Bırak! Çıkın lan ortaya! Müdürüm, müdürüm.
Ödeyeceksiniz bunu Arif. Çok fena ödeyeceksiniz.
Ne yapacaksın ha? Daha ne yapacaksın?
Bırakın lan beni! Bırakın!
Ne yapıyorsunuz lan? Çıkın! Bırakın! Bırakın lan, bırakın!
Abi ne yapıyorsunuz?
Mesut abi.
Çıkın dışarı! Çıkın dışarı! Abi!
Abi.
Usta!
Abi!
Mesut.
Usta buradayız usta.
Abi!
Mesut iyi misin? Mesut.
Abi! Abi!